Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Akça Hala, Nana ve Yaman'ın samimi olmasından rahatsız oldu. Akça Hala Yusuf'a bir sapan hediye etti ve ailesini koruyacak yaşa geldiğini söyleyecek. Nana, Akça Hala'nın verdiği bu hediyenin zararlı olduğunu düşünecek. Nana, Akça Hala'ya bir çocuğa böyle bir hediye vermenin doğru olmadığını söyleyecek. Akça Hala ve Nana fikir ayrılıkları nedeniyle karşı karşıya gelecek. Akça Hala Nana'ya Yusuf'a asla zarar vermeyeceğini ve Yusuf'u çok sevdiğini söyleyecek. Nana, Yusuf ile bir kan bağı olmadığını ama buna rağmen Yusuf'u çok sevdiğini söyleyecek. Nana ve Akça'nın konuşmalarını duyan Aynur neredeyse sevinç çığlığı atacak. Ben Akça Hala'dan pozitif bir enerji aldım. Akça Hala ilk önce Nana'ya ön yargılı davranacak ama sonra da Nana'yı tanıdıkça çok sevecek. Nana ve Akça Hala kesinlikle kavga etmesin. Aynur şeytanı onları izleyip mutlu olmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman'ın kafası karışık ve Ferit ile konuşacak. Ferit Yaman'ın karşısına çıkan şansı değerlendirmesini söyleyecek. Yaman Yusuf'u görmek için odasına gidecek. Nana Yaman'a sessiz olmasını, Yusuf'un uyuduğunu anlatmaya çalışırken Nana Yaman'a dokunacak. Yaman o anda ne yapacağını şaşıracak. Nana da ne yaptığını anlayınca utanacak ve uzaklaşacak. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.